Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte videoya paket açılımıyla başlayacağız. 7 saat 15 dakikala bu Ronaldinho paketinden son kez açacağız. En iyi 5. futbolcuyu çıkarmıştık en son. Christiansen'i, yani ben çıkarmıştım ama çok beğenemedim onu. Bakalım son açma hakkımız artık bu paketten. Yani Gilu'ya bere okeyim. Epey çıksın yeter. Hadi bakalım. Gelirse çok garip olur. Galiba gelmedi. Çünkü arkadaşlar ben de bu videoyu bir önceki videoda Ribery'nin deneme videosu olarak çektiğim videodan hemen sonra çekiyorum. Saat 9.45. Ben bu çevreye göre biraz geç bir saat oluyor. 9.45. Evet, oyun planı diyelim. Kadromuz böyle olacak arkadaşlar. Acaba orada Rodri yerine bir McKennie falan yapsak mı dedim de sonra vazgeçtim. Böyle oynayacağız. Guti ile Ribery çift ofansif orta sahamız. David Villa forvet, Messi de GF oynatıyoruz. Teknik direktörümüz Xabi Alonso değil de Deschamps alalım. Yani belli bir süredir Xabi'yi kullanıyordum ama biraz da Deschamps kullanalım. Ya da arkadaşlar bir saniye. Bu 3125 çok da bir şey ifade etmezse L Roman'la oynayalım bugün. Bakalım. 3124 yaptı. Kimi düşürdü? Rodri'yi düşürdü galiba. Yok, Rodri 101 değildi galiba. Bir bakalım. Oyuncunun zaten full seviyeleri muhtemelen hemen hemen kafamda var da bir daha bakalım bir. Rodri 101 miydi 100 müydü onu tam hatırlayamıyorum da. Evet arkadaşlar. L Roman Rodri düşürüyormuş. Olsun, düşürsün ya. Uzun aradan sonra onunla da bir oynayalım. Unutmayalım reisi. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi maçımız rakip gelsin, maçımız başlasın, tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Oyuncularımızın form durumu bu şekilde. Kanat oyuncularımız çok iyi gelmiş. Ama gerek yok. Diziş değiştirmeyeceğiz. Rakibimizin kadrosu gerçekten inanılmaz. İki tane fullenmemiş futbolcusu var ama yani yine de inanılmaz bir kadrosu var. Guti'yi çıkarmış. Fabio'yu çıkarmış. Çok yaşa diyenler için arkadaşlar hep birlikte. Kaleci Peter Cech'i çıkarmış ve şu anda kadrosunda zaten değişiklikler yapmaya devam ediyor. Ve Ronaldo'nun bu kartı da var. Çok orada ikonik duruyor ama bu kartı da çok güzel. 900. Golünü attığında gelmişti. Evet.
Şimdi maçımıza başlıyor zaten arkadaşlar. Geçen maçı Evair'la çok güzel bir gol atmıştık bu arada arkadaşlar. O videoyu da izlemek istiyorsanız ve e-futbol videolarını seviyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz kesinlikle. <clears throat> Gayet güzel. Çok gol değildi yani. 4-5 gol yoktu ama yapılan işler. Çok da video ile ilgili bir bilgi vermeyeyim şimdi. Direkt videoyu anlatmak istemiyorum. Siz gidip kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu arada maçımız da başladı az önce. Haydi Rodri. Aradan David Villa'ya geçmedi. Takımda da arkadaşlar çok fazla İspanyol olduğu için ben de direkt şey yapayım dedim. İspanya'yı seçeyim dedim. Çok fazla Ajax oynadık. Biraz da başka bir takım seçeyim dedim. Dixon zaten topu indirdi de. İnşallah dokunduğunda top içeride değildir. Evet, değil. Dixon. Beckenbauer. Uzun atalım. David Villa. Ribery. Ay oraya değildi. Neyse. Costacurta önünde Messi var. Hadi. Aa, çok kötü pas attı Costacurta ya. Neyse hadi bakalım. Beckenbauer vurdu. Şimdi Rodri. Ribery. Olmadı. Cafu. Guti aldı. Guti Messi'ye. Messi David Villa vurur mu? Costacurta vurdurmadı. Alır mıyız? Alamadık. Messi şimdi. Ronaldo. Alırız. Alamayız. Haydi Rodri çok iyi. Rodri demişim. Dixon. Şimdi Guti Messi'ye doğru. Ah be olmadı. Beckenbauer. Oraya giren isim oldu. Şimdi bizde de Beckenbauer vurdu kafayı. David Villa. Messi. Guti. Lionel Messi. Hadi Messi. Güzel orta aç Messi. Şimdi Ribery tamamla Ribery. Olmadı. Arkadaşlar geçen videomuzda yani bir önceki videomda Ribery'i sol açıkta denemiştik. Bu videomuzda sağ açıkta deniyoruz. Bakalım. Biz belki bir sonraki videoda sağ açıkta deneyebiliriz. Bilmiyorum. Yani olabilir. Ona daha karar vermedim. O videoyu çeker miyim bilmiyorum ama. Haydi Messi olmadı. Beckenbauer. Neymar, Dixon. Arkadaşlar o belki şey olacak videoyu zaten ben yarın çekerim. Şu anda arkadaşlar ayın kaçı bilmiyorum ama bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Perşembe günü. Ve bu arada penaltı. Değil mi? Değil mi? Penaltı mı? Free kick ne? Hiçbir şey göremiyorum şu anda. Galiba arkadaşlar free kick. Herkes böyle ne yaptım dercesine. Yani ne faulü dercesine bir elini kaldırdı. Yüksek ihtimalle free kick. Sürekli oyun donuyor. Bir şeyler oluyor. Evet free kickmiş. Haydi Ribery. Yakın mesafe ama atamayacak.
Arkadaşlar, ben bu free kickleri beceremiyorum. Eğer yani bana bir free kick dersi verebilecek biri varsa veya bir kanal önerebilecek biri varsa lütfen yardım edin bana bu konuda. Free kick vuramıyorum. Yakın uzak fark etmiyor. Geçen gün mesela amcamdan çok güzel bir free kick golü yedim Figo'yla. Tahminimce şu anda Messi ile koşacağım şuralardan arkadaşlar. Yani Messi ile koştuğum yerlerdendi. Ama gerçekten çok güzel bir gol yemiştim orada. Messi'nin pası da çok güzeldi. Neyse. Oradan çok güzel bir gol yemiştim. Dün hatta. Aynen. Dün akşam çok güzeldi ama ya. Hala aklımda. Top yerden gitmiş hatta. O golü yediğimde videoda mı ettim bilmiyorum ama şey önceden 1-2 ay önce, hatta belki 3-4 ay olmuş, tam hatırlamıyorum. Bir tane gol yemiştim ben Kevin De Bruyne ile. O gole de çok benziyor. Hadi Dixon ya, bir alamadı topu. Aman vurdurmayın. Yes. Haydi David Villa, sen bekle şurada. Alır mıyız? Alamayız. Alır mıyız şimdi? Aldırız. Alamayız. Pardon. Hiçbir şey alamayız şu anda. Olma, dikkat edelim bak şu olmaya. Çok canavar bir şey. Guti'ye karşı ne saçma bir şey bu. Şimdi Guardiola bu arada. Nefis hızlandı Guardiola. Aradan David Villa. Beckenbauer. Tekrar şimdi Messi. Messi ya. Nasıl ya? Peter Cech bunu nasıl çıkardı ya? Anlamadım. İnanılmaz. Nefis çıkardı Peter Cech. Arkadaşlar, biz şuradan değişiklik olarak Griezmann'ı alalım. Veya David Villa'yı falan. Sonra çıkarabiliriz. Zaten sadece Griezmann aldık. Rakibimiz de değişiklik yaptı mı bilmiyorum ama maça rakibimiz başlıyor. Rakibimiz bakalım. Bir de Guti çıktı. Griezmann girdi. Evet, şimdi Ribery'e top. Ribery. Burada rakibimiz arkadaşlar değişiklik yapmamış. Alamadık topu. Costacurta. Kazandı ve kazandırdı. Dixon Guardiola'dan Griezmann'a, ah be. Arkadaşlar, keşke Guardiola GÖ oynasaydı ya. GO oynasaydı Rodri'yi DOS oynatırdık. Guardiola'yı GO oynatırdık. Şimdi hadi Griezmann. Rodri alırsın topu, çok iyisin Rodri. Şimdi kaldırdı Messi. Messi'den David Villa'ya. Hadi. Olmadı. Rodri. David Villa. Şimdi ondan Ribery'e. Haydi Ribery. Bitir Ribery. Ah, Ribery dedik arkadaşlar yanlışlıkla Ribery'e ya. Ay, o top çıkmadı. Allah'tan şey ya. Top. Topu tutamadı. Guardiola hadi güzel orta be. Şimdi çok iyi orta. David Villa'ya gelmedi ama. Hadi Rodri bitir Rodri. Arkadaşlar bu arada bu Cech'in bu kartı, yani Peter Cech'in bu kartı epik kart, yani güçlencesi falan ama yani çok iyi oynuyor. Efsane oynuyor ya. Haydi Ribery. Yine dondu oyun.
E hadi artık. Drone top stratejisine 6 pas diyelim. İlk önce. Ve şöyle bir orta açalım. Hadi bakalım. Gol gelir mi Ronaldo'ya? Şey, Beckenbauer. Gol attık. Franz Beckenbauer. Ribery bizdeki ilk asistini yapıyor. Videomuzda 10. dakikaya yaklaşırken maçta 60. dakikada Ribery ile kornerden asistimizi yaptık. Hadi Griezmann olmadı. Pau Torres. Vur kafayı. Oh, offside'miş tamam. Bir an korktum lan, ne oluyor lan? Ne oluyordum bir anda. Evet. Dixon. Hadi güzel bir top at be Dixon. Aslında güzel top da Villa indirir mi? Tabi. Rüdiger olunca kafa topu. Rüdiger kimdeyse onda oluyor. Haydi Messi. Griezmann. Haydi. Aa, oraya değildi ki. David Villa yattım ben direkt. Ondan dolayı hatta barı fazla doldurdum ama Messi yattı orada. Sıkıntı yok inşallah. Gol de yemeyiz. Pau Torres alırız. Aldık. Güzel. David Villa. Messi. Aa, Messi ne yaptın ya? Guardiola. Hadi. Ver pasını. David Villa'ya geçmedi. Bir değişiklik yapabilirsek hiç fena olmaz. Messi offside'daydı. Offside'dı galiba zaten. Ben şöyle Pau Torres açıyı kapatmaya çalışayım. Rodri ile ne güzel koşacaktık. Olmadı ya. Bir anda otomatik değiştirme doğru bende açık ama Ronaldo'ya dikkat. Oh. Offside. Arkadaşlar değişiklikleri yapayım, tekrar birlikte olalım. Çünkü video çok uzun olunca az izleniyor. Evet arkadaşlar, değişikliklerimizi yaptık. Lee Dixon'a stoper çıkarmıştım. Ondan dolayı Lee Dixon'ı stopere çektim. Arnold aldık. Forvet'e Oli Watkins aldık. Arkasında Cristiano Ronaldo GF olarak oynuyor. Ribery'i arkadaşlar bilerek çıkarmadım. Çünkü Ribery deneme videosu olduğu için Ribery'i çıkarmadım bilerek. Yani çok yorulmuştu ama deneme videosu. Adamı deniyoruz yani. Yani çünkü çıkarmaya gerek yok. Hadi Watkins. Watkins ilk maçında ilk kez forvet oynarken inanılmaz bir gol. Oli Watkins. İlk kez forvet oynattık. Ve bize ben hocam ne sol kanatım ne de GF'yim. Ben forvetim dedi resmen bana ya. Aa, defansa da yardıma geliyor Watkins ama geriye gelen forvetse çok sevmeyebilirim Watkins'i. Ama çok güzel gol attı arkadaşlar. Evair'ın attığı gol noktasından ya. Bizim başlık çıktı yine Allah'a şükür. <laughs> Hadi Watkins be, çok iyisin. Guardiola, haydi Ribery olmadı. Watkins yine mükemmel ya. Sürekli ayak koyuyor topa. McKennie. Costacurta.
Ronaldo Ribery'e. Şimdi Franck Ribery. Ribery bıraktı. Oli Watkins direkt. Aha, kalenin dibinden direkt vurdu Watkins. Keşke hemen şuta basıp çekeydim. Hani az doldurunca yakın mesafeden gol olma şansı artıyor ya bence. Yani en azından bana göre. Ondan dolayı şey. Ki şöyle yapsaydım. Bu arada rakibimiz maçtan mı çıktı? Bakalım. Galiba maçtan çıktı. Arkadaşlar rakibimiz gelirse kaydı açarım. Kaçmışsa da şey yani gitmişse bilerek çıktıysa filan da yine kaydı açarım, size söylerim. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, rakibimiz maçtan kaçmış, çıkmış, bir şeyler yapmış. Bir şeyler olmuş işte. Dördüncü klasmana tekrar çıkıyoruz. Evet. Dördüncü klasmana da çıktık. Bu videonun başında Ronaldinho, Deka veya Gulli çıksaydı güzel olabilirdi. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Oyun Kralı ailesi.